Doğru yapılmış bir yapı içinde bulunduğu koşulları mantıklı, doğal ve şiirsel bir şekilde aşarak yükselir. Bu videoma Louis Sullivan'a ait bu cümleyle girmek istedim. Bugün sizinle bir tiny house geziyoruz. 20 metrekarelik bir evde bir yaşam nasıl yürütülür? Bu metrekareye yaşam nasıl sığdırılır? Bugün sizinle onu göreceğiz ve tiny house akımından ve tiny house'lardan biraz bahsedeceğiz. 2018'deki Uluslararası Konut Kanunu'na göre 37 metrekarenin altında kalan evler tiny house sayılıyor. Şimdi biz nasıl bir tiny house'tayız? Altında tekerlekli bir platform, yani römorku olan ve başka bir motorlu taşıta bağlanabilen bir tiny house'un önündeyiz şu anda. Dışı gördüğünüz gibi kırmızı, beyaz da panjurları var. 3 merdivenden sonra bu tiny house'un verandasına varıyoruz. Gördüğünüz gibi tiny house'a yakışır şekilde küçük bir verandadan içeri giriyoruz. Şimdi ayakkabılarımı çıkaracağım çünkü içerisi yeni temizlenmiş. Bu arada dış cephede kullanılan malzeme fin ya da Sibirya çamı. Birbirine geçebilen ahşap malzemeler bunlar. İçeride de gördüğünüz gibi bu ahşap lambirler devam ediyor. Dış çeperin ve içteki bu ahşap lambirlerin arasında da taş yünü ve su yalıtım malzemesi kullanılıyor. Genel olarak tiny house'larda şöyle bir şey var. Eğer römorklu bir tiny house tercih edecekseniz genişliğinin 2,5 metreyi geçmemesi gerekiyor. Çünkü Karayolları Kanunumuza göre en büyük araç genişliği 2,5 metre. Bir oturma alanından içeriye giriyoruz. Bu divanların altında, bu tarafta görmüş olduğunuzun altında iki tane çekmece var. Çünkü az alanda çok verim almamız gerekiyor. Dediğim gibi 20 metrekarelik bir alanın içindeyiz çünkü. Hatta asma katla beraber bu metrekareyi söylüyorum size, bu alanı söylüyorum. Yine altı çekilerek yatak olabilen bir divan tercih edilmiş, öyle söyleyeyim. Biraz daha ilerlediğimiz zaman tabii ne kadar çok ışık ve içeriye hava alırsak o kadar iyi. İki tane pencere var karşılıklı. Simetrik bir tasarım bu. Planı da simetrik. Kameramanım daldı. <laughs> Peki hemen mutfak bölümü bizi karşılıyor. Buraya da ısınma için elektrikli soba konulmuş. Elektrik ve su bağlantısı var. Kendi arazinizde eğer konumlandırmak istiyorsanız bununla ilgili de bilgi vereceğim size. Ama bu videoda değil de bir sonraki Tiny House videosunda bu bilgileri vereyim isterseniz. Aynı zamanda burada konaklanabiliyor. Onu da söyleyeyim size. Böyle genişçe normal mutfak tezgahından daha yüksekçe bir mutfak tezgahı var. Asma katın altında kalıyoruz buraya geldiğimiz zaman. Tabii asma kata çıkmak için bir merdiven lazım. İstersen asma katı bir gösterelim yukarıya çıkıp. Çıkabilecek misin kamerayla? Pencere skylight dediğimiz türden bir pencere. Yatarken aynı zamanda dışarıyı da görebiliyorsunuz.
Strüktürü ahşaptan yapılmış. Ahşap, yani karkası ahşaptan bir yapının içindeyiz şu anda. Şimdi mutfak bölümünden devam edelim isterseniz. Şimdi mutfaktan devam ediyoruz. İki tarafta da simetrik olarak pencereler devam ediyor burada da. Şimdi mutfak tezgahının normal bir mutfak tezgahından hatta biraz daha yüksek olduğunu görüyorsunuz burada. Tüplü bir set üstü tercih edilmiş. Yani normal bir mutfak tezgahından çok fazla farkı yok. Sadece hazırlama alanı birazcık daha küçük diyebiliriz. Mini mini buzdolabımız hemen burada. Şurada göstereyim. Banyonun kapısını da kapatalım. Arkada da bir mutfak alanı için tezgah var. Burada hazırlama alanı aslında burası sayılabilir. Buzdolabı da buraya yerleştirilmiş gördüğünüz gibi. Şimdi burada iç kısımları da göstermeye devam edeyim size. Burada yemek yapacak olan kişinin konforu da düşünülmüş çünkü bence oldukça geniş bir alan mutfak olarak tasarlanmış. Şimdi buradan da bu kapıdan da banyoya geçiyoruz. Şimdi banyoda da minimum alan, maksimum verim diyelim. Birlikte giremeyeceğiz ama şöyle göstereyim. Sağ tarafımızda hemen duş kalıyor. Sol tarafta da klozet var. Ortada da böyle küçükçe bir lavabo var. Fakat tabii ki bu lavabo burası için oldukça yeterli bir lavabo. Hatta gördüğünüz gibi işte saç kurutma makinesini de asmışlar. Burada aynı zamanda konaklama da var. Yerlerde laminat parke kullanılmış. Burayı size teslim edecekleri zaman mutfak dolapları ve banyo yapılmış şekilde teslim ediyorlar size. Siz kendi mobilyalarınızı kendi gönlünüze göre yerleştirebiliyorsunuz. Hatta şöyle de olabiliyor. Ben şurada şunu istiyorum, şurada şu dolabı istiyorum dediğiniz zaman üretici firma oldukları için size istediğiniz gibi istediğiniz tasarımda üretip teslim de edebiliyorlarmış aynı zamanda.
Buralarda da raflar var. Çok güzel. Aşağı.
Ha, evet, divanların yanında da raflar var. Yine minimum alan maksimum verimi nasıl kullanabiliriz diye düşünerek böyle bir şey yapmışlar. Televizyon da burada. Bu panjurların da sistemi şöyle. Şöyle kaldırabiliyorsunuz.
Şimdi bu evleri dolaşmadan önce Yako Group'un hem genel müdürü hem de sahibi olan Galip Ölmez Bey'le biraz sohbet etme imkanı bulduk. Galip Bey şöyle dedi. Bu evi seçenler için, yani konaklamak ve almak için seçenler için bu evi tercih eden insanların kişilik analizine baktığımız zaman daha evcimen insanlar olduğunu söyledi. Benim beğendiğim Tiny House'da birazdan çekeceğiz. Onun da videosu gelecek kanala, merak etmeyin. Şimdi biraz dışarıya da göz atalım istiyorum. Hatta isterseniz siz bensiz bir bu evi gezin. Ondan sonra da diğer videolarıma gelin, buyurun beklerim. Bakın bu evde her zaman gülümseriz. Sevgimizi her fırsatta gösteririz. Bolca eğleniriz. Teşekkür eder ve özür dileriz. Devamını da buyurun okuyun. Tiny House Türkiye ailesine misafirperverlikleri, sizlere de videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala gelecek olan iki farklı Tiny House videosu müjdesini de şimdiden vermek istiyorum. İzlemek için kanala abone olmayı, alttaki zilden bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu deneyimi siz de yaşamak isterseniz açıklamaya internet sitelerini ve Instagram adreslerini bırakıyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Nasıl başlıyordum ki? <laughs> Evet.